Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde Volta V T bir marka bir elektrikli scooter var. Uzun zamandır bunları merak ediyordum, almak istiyordum ama fiyatı çok pahalı olduğu için e, araştırdım bayağı. E, ben de bozuk bir tane almaya karar verdim. Bu elimde gördüğünüz Volta'yı Letgo'dan beş yüz liraya ucuz bir miktar aldım. Normalde çok pahalı bunlar. Ama arızasının ne olduğunu bilmiyorum. Aldığım kişi de çok fazla bir şey söylemedi arızasıyla ilgili. Şimdi bunu sizlerle birlikte çözmeye çalışacağım. Problemi bulmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Scooter'ın düğmesine basınca açılıyor. Hatta lambası falan da açılıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız e, gaz verince herhangi bir tepki vermiyor arkadaşlar. E, normalde biner vaziyette binip e, biraz ayağımla ittirdikten sonra gaz veriyorum. Böyle çalıştığını biliyorum bunların ama bu da, o şekilde de çalışmıyor. E, şimdi problemi bulmak için ilk başta bakmam gereken şey, yani ben kendi kafamda bir sıralama yaptım. İlk başta bakacağım şey şu gaz pedalı arkadaşlar. Gaz pedalı çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Gaz kolunu kontrol etmek için önce kapağı kaldırdım. Şurada üç tane vidası var, onları sökeceğim. Gaz pedalından gelen kablo bu. Şöyle kırmızı, yeşil, siyah olan üç tane kablosu var. Kırmızı, yeşil, siyah. Siyah e, toprak, kırmızı artı, ortadaki de sinyal ucu. Şimdi bunu söküyorum buradan. Söktüm. Şuradan sinyal gelen uç buradan, yani e, gaz kolundan gelen kablo bu. Arkadaşlar bu gaz kolunu kontrol edebilmek için öncelikle şöyle bir e, kablo bağladım. E, artısını eksisine bir de e, ortadaki sinyal bacağına. Sonra şöyle bir e, breadboard'um var. Şöyle bir pil bağladım arkadaşlar. Artı ve eksisini verdim pilin. Artı ve eksisini buraya verdim. Şurada da L E D'i görüyorsunuz. L E D'in bir bacağı eksi de dirençle bir, bacağı, bir, bir bacağını eksiye bağladım. Artı bacağını boş bıraktım şuraya. Ee, bu sinyal kolunun e, yeşil, yeşil kabloyu, yani sinyal bacağını buraya bağlayacağım arkadaşlar. Şimdi hemen bağlıyorum. Ee, şu gaz kolundan gelen eksi eksiye bağladım. Pilin eksisine bağladım. Artıyı, şu artı kablosunu artıya bağladım. Pilin artısına bağladım. Ortadaki yeşil bacağı da L E D'in e, artı kutbuna, yani artı bacağına bağlıyorum. Eksi de buradan almış olacak zaten. Diğer taraftan almış olacak. Şimdi hemen şeyi çeviriyorum arkadaşlar. Gaz kolunu. Gaz kolu burada. Şöyle görünür yapayım. Gaz kolunu çevirdiğimde L E D e, giderek artan bir şiddette yanmalı. Şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İşe yarıyor arkadaşlar. E, L E D'in direnci, yani ışık değeri yükseliyor ve azalıyor şu kol sayesinde. Yani kol muhtemelen çalışıyor arkadaşlar. Bir sıkıntısı yok kolun. Şimdi diğer şeylere devam ediyorum. Şimdi scooter ters çevirdim. Altındaki kapağı sökeceğim. Şurada vidaları var. Bunları sökeceğim. Ee, sonrasında e, diğer şeylere bu kısımdan bakmaya devam edeceğim. Arkadaşlar scooter'ı ters çevirdim. Altındaki kapağı söktüm. Normalde bu e, yapışkan olması lazım. Ama benden öncekiler açmış herhalde. Kurcalamışlar. O yüzden rahat bir şekilde çıktı. Şimdi e, pili burada. Pilini görüyorsunuz. Büyük pil burada. Şurada da e, beynini görüyorsunuz. Motordan gelen kabloları da şuraya sıralanmış şekilde arkadaşlar. Bir de Hall sensörü var burada. Şimdi bunları tek tek kontrol edeceğim. E, önce hemen şöyle şeyden başlayacağım. Pilin voltajını, voltajına bakacağım arkadaşlar. Pilin voltajına ilk önce bakmam lazım. Şurada pilin soketini çıkarıyorum. Hemen bir tane multimetre aldım. Ee, şöyle otuz altı volt olduğu için iki yüz volt kademesini aldım. D C voltaj bu. Şimdi hemen koyuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırk volt veriyor. Pilde herhangi bir sıkıntı yoktur muhtemelen. Yani otuz altı voltun üzerinde olması lazım zaten. Şimdi e, multimetreyi direnç konumuna aldım arkadaşlar. iki yüz ohm kademesini aldım. Fazların direnç değerlerine bakacağım kendi aralarında. Hemen bakıyorum. Sarıyla maviye baktım. üç nokta bir filan. Sarıyla yeşile bakıyorum. iki nokta iki. Mavi ile yeşile bakıyorum. bir nokta sekiz iki civarlarında. Yani normal gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi Hall sensörlerine bakacağım. Hall sensörleri çalışıp çalışmadığına bakacağım. Hall sensörlerini test ederken yine hepsine birer tane kablo bağladım arkadaşlar. İşte kırmızıya artı vereceğim. Siyaha da, en baştaki siyaha da eksiği vereceğim. Diğerleri de Hall sensörlerden gelen kablolar. Yine breadboard hazırladım. Şöyle üç tane lamba koydum arkadaşlar. E, dirençlerin bu kez tam tersi olarak, yani o gaz kolunu test ederkenki durumdan farklı olarak e, şeylerin, ledlerin arkadaşlar artı bacağından e, artı bacağını normal e, şey pile bağlayacağım. Eksi bacağından da sinyali vereceğim. Ledlerde bu şekilde yapacağım yani Hall sensörünü test ederken. Hemen başlıyorum. Şimdi pili bağladım. Şimdi Hall sensörün artısı için turuncuyu bağlamışım. Onu hemen breadboard'da artıya bağlıyorum. Şurada artı bacağını bağlıyorum. Eksi için de şurada beyazı bağlamışım. Şuradaki beyazı bağlamışım. Hemen bunu da eksiye bağladım. Şimdi elektrik vermiş oldum. Geriye kaldı üç tane sinyal bacağı.
Şimdi sarı sarıyı şu siyaha bağlamışım. Sarıyı birinci faza bağlıyorum. Yeşil ortadaki faz. Onu da ortadaki L E D'e bağlıyorum. S-, e, mavi de en sondaki faz. Onu da en sondakine bağlıyorum arkadaşlar. Şimdi tekeri döndüreceğim elimle. Tekeri döndürdüğümde, döndürdüğümde L E D'ler sırayla yanması lazım. Hemen bakıyorum. Yanlış bağlamışım arkadaşlar. Şu beyazı eksiye bağlamam lazım. Yani şu iki tane beyaz kablo bağlamışım. O yüzden kafam karıştı. Maviyi de şuraya bağlıyorum. Şimdi tekeri döndüreceğim arkadaşlar. Şöyle tekeri de göstereyim size. Şöyle elimle çevireceğim. Çevirdikçe L E D'ler sırayla yanması lazım. Yani belli bir açıya göre ya altmış derecedir ya da yüz yirmi derecedir. Ona göre yanması lazım. Şu an gördüğünüz gibi sadece iki tane faz yanıyor. Yani baktığım zaman mavi ile yeşil olan yanıyor. Ama sarı Hall sensörü yanmıyor arkadaşlar. Yani bütün problem bundan kaynaklanıyor olabilir. Şimdi e, motorun içini açıp Hall sensörüne bakacağım. Muhtemelen sarı olan Hall sensörü bozulmuş arkadaşlar. O yüzden de çalışmıyor scooter. Evet, Hall sensörlerini görüyorsunuz burada. Şurada bir, iki, üç tane Hall sensörü var. Şu sarı muhtemelen şu sarının Hall sensörü arkadaşlar. Ee, hemen bu sensörü çıkarıp bakacağım arkadaşlar. Multimetreyi diyot konumuna alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani birbirine değdirdiğim zaman ötecek böyle gördüğünüz gibi. Şimdi şu e, beyne giren sarı kablonun yerine bir tane kablo uzatıyorum yine. Probun bir ucunu şuraya bağlıyorum. Diğer ucunu da diğer ucunu da şuraya değdireceğim. Sarı olan yere değdireceğim. Normalde ötmesi lazım ama ötmüyor.
Ötmedi arkadaşlar. Şey yapayım. Şimdi diğer faza bağlayayım şunları. Ortadaki faza bağlıyorum. Yeşil faza bağladım. Şimdi yeşile dokundurduğum zaman ötmesi lazım. Gördüğünüz gibi ötüyor. Şimdi diğer faza bağlıyorum. Mavi faza bağlıyorum. Şimdi maviye değdirince ötmesi lazım ki ötüyor. Yani muhtemelen sarı kablo arasında bir kopukluk var, bir temassızlık var, anlamadım. Belki de sensör bozuk değildir. Bir kopukluk var herhalde arkadaşlar. Şimdi onu bir test etmem lazım. Yani onu değerlendirmem lazım şimdi. Kablonun motora hemen girmeden önceki kısmında küçük bir hmm, maket bıçağıyla delik açtım arkadaşlar. Sarı kabloyu çıkardım. Onu da e, soydum. Yani şuradan şey görünüyor. Buradan baktığım zaman yani e, beyne giren yerle beyne giren, giren yere yine kablo taktım. Giren yerle burası arasında sesi duyuyorsunuzdur. Bağlantı var. Yani bundan öncesinde bir kopukluk var demek ki. Şimdi bundan öncesini değerlendireceğim. Yani şuradan öncesinde bir sorun var demektir. Ona bakacağım. Şimdi hemen şöyle yapayım. Yine maket bıçağıyla şurada bir kesik açayım. Yine küçük bir kesik açtım. Şimdi burayla şurası arasındaki bağlantıya bakacağım. Yani buradan buraya kadar herhangi bir kopukluk var mı yok mu diye değerlendireceğim. Ben bakıyorum. Şurada arkadaşlar muhtemelen, çünkü şöyle bakın göstereyim sizlere. Şöyle şuraya arasına bak koyduğum zaman şöyle multimetreye göstereyim sizlere. Bağlantı varmış gibi duruyor. Sonra biraz oynayınca kopuyor yine. Bakın şu an bazı yerlerde tamamen kopuyor. Şurada tamamen koptu mesela. Şurada şu arada geri geldi. Yani şurada muhtemelen şu oynamadan dolayı şurada bir kopukluk oluşmuş arkadaşlar.
Biraz zor oldu ama şuradan bir tane sarı kablo geçirmeyi başardım. Şimdi bu kabloyla şuraya bağlayacağım. Sonra diğer tarafını da bağlayacağım arkadaşlar. Ve inşallah bitirmiş olacağım. Bütün her şeyi topladım. Yine e, Hall sensörü çalışma testi yaptım arkadaşlar. Yalnız e, bu sarı kablodan gelen sensörün e, sürekli yandığını gördüm. Yani e, yanıyor bu kez ama sürekli yanıyor. E, sonrasında Hall sensörün şu siyah kabloyla temasına baktım arkadaşlar. Kısa devresi var. Yani Hall sensör muhtemelen bozuk. Yani içi kısa devre olmuş arkadaşlar. Patlamıştır herhalde. O yüzden de e, şey yakmıştır diye düşünüyorum. Yani sarı kabloyu yakmış ve bağlantıyı kesmiştir. Şimdi bu sensörü değiştirmem gerekiyor. Hemen tekrardan açıyorum. Şöyle üç tane sensörü görüyorsunuz. bir, iki, üç. Şu üçüncü sensör bozuk arkadaşlar. Şimdi onu sökeceğim hemen.
Eski Hall sensörünü yerinden çıkardım. Biraz kazıyarak çıkardım. Bayağı zor oldu. Yapışmıştı çünkü. Şimdi yeni Hall sensörünü takacağım. Bunu internetten satın aldım. Yani vardı bende daha doğrusu. Ama sizin alabilmeniz için ismini de yazarım açıklamaya. Oradan satın alabilirsiniz eğer böyle bir sorunuz varsa. Şöyle gördüğünüz gibi tam olarak yerine oturuyor. Şimdi lehimleme yapmam lazım. Şimdi tekerleği yerine koydum tekrardan arkadaşlar. Ee, yine aynı şekilde e, eksi eksiye. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi döndürüyorum tekerleği. Gördüğünüz gibi üç tane led de yanıp sönüyor. Yani muhtemelen problem düzeldi gibi. Ama şu an derecesinin kaç olduğunu anlayamadım şeyin. yüz yirmi dereceye benziyor arkadaşlar. Yani sensör açısı yüz yirmi derece muhtemelen tekerleğin. Evet. Şimdi bir de her şeyi düzeltip yerine takayım. Sonra bir de çalışıp çalışmadığını o şekilde deneyeyim. Şimdi her şeyi yerine taktım arkadaşlar. Hemen deniyorum. Açtım makineyi. Şimdi gaz veriyorum. Herhangi bir şey olmuyor. Biraz çevireceğim. Yani çalışıyor gibi duruyor ama. Hall sensörünü değiştirdikten sonra motoru çalıştırdım. Çalışır gibi oldu ama titriyordu. Ee, yani istediğim gibi çalışma tam olarak dönmedi. Yerinde titriyordu motor. Ee, sonra kablolarını bir daha arkadaşlar içini açtım. Bir daha arkasını indirip içini açtım. Ee, kabloları yerlerini değiştirdim. Yani şu faz kablolarının mavi, yeşil, sarı kabloların yerlerini değiştirdim. Ee, yerlerini yanlış takmışım arkadaşlar. Yeş, e, yeşil ortaya takmam lazımdı. Yerine mavi takmışım. O yüzden çalışmıyormuş. Şimdi size göstereyim, çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Açıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani sadece Hall sensörünün bozulmasından dolayı e, arıza yapmış. Şu an düzeldi, herhangi bir problem yok. Dışarıda da denedim, gayet güzel. E, umarım sizler için de faydalı bir video olur. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.